Alexander Fleming, İskoç bir bakteriyolog. Birinci Dünya Savaşı'nda cephede askerlerin yaralarındaki enfeksiyonlar nedeniyle yaşadıkları kayıplardan çok etkileniyor. Bu deneyimi onu bakteriyel enfeksiyonlarla savaşmanın yollarını bulmaya yönlendiriyor. 1928 yılında Londra'daki St. Mary Hastanesi'ndeki laboratuvarında antiseptikler ve bakteriyel kültürler üzerine çalışıyordu. Fleming düzensiz ve dağınık bir laboratuvar ortamına sahipti ve bu dağınıklık bazen beklenmedik keşiflere yol açabiliyordu. 1928 yılının Eylül ayında Fleming yaz tatilinden döndükten sonra laboratuvarını toplamaya başlar. Stafilokok bakterilerinin olduğu kapları inceleyip temizlerken ilginç bir durumla karşılaşır. Petri kabına havadan bir küf bulaşmıştı. Bu küf daha sonra Penicillium notatum olarak adlandırılacaktı. Küfün etrafındaki alanda stafilokok bakterileri büyüyememiş, sanki bir şey tarafından yok edilmiş gibiydi. Ancak küften uzaktaki bakteriler normal şekilde çoğalmıştı. Bu gözlem Fleming'in dikkatini çekmişti. Pek çok bilim insanı bu durumu basit bir kirlilik olarak görüp kaba atabilirdi. Fleming ise bu küfün sıradan bir şey olmadığını görebildi. Fleming daha önce gözyaşı ve tükürükte bulunan lizozim adlı antibakteriyel bir enzimi tesadüfen keşfetmiş birisi olarak bu olayın potansiyelini hemen görmüştü. Bu küfün bakterileri öldüren ve büyümelerini engelleyen bir madde ürettiğini düşündü.